Öfke şeytandan bir kor parçası. Öfke şerrin başlangıcıdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir tane adam gelir ve der ki ya Resulallah bana nasihat et. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem der ki öfkelenme. Adam soruyu, soruyu tekrarlar. Peygamber Efendimiz cevabı tekrarlar. Ve bir daha sorar adam. Ya Resulallah bana nasihat et. Peygamber Efendimiz öfkelenme der. Öfke her şerrin başlangıcı. Bu Ramazan ayında hepimiz ister istemez oruç, oruçtan dolayı sinirleniyoruz, öfkeleniyoruz. Mümin kardeşlerim, peki sinirlendiğimiz zaman ne yapmamız gerekiyor? Bir, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis-i şerifinde buyurduğu gibi auzu getirmemiz gerekiyor. Auzu billahi mineşşeytanirracim dememiz gerekiyor. İki, Peygamber Efendimizin dediğine göre öfkelenirsen sus buyuruyor. Öfkelenirsen sus. Öfkelenirsen sus. Yani öfkelendiğimiz zaman konuşmamamız gerekiyor. Üç, eğer öfkeliyken ayaktaysan otur. Oturuyorsan uzan. Ve böylece öfkenin önüne geçmiş oluruz. Güzel kardeşlerim, öfke dediğimiz gibi her şerrin, her musibetin başlangıcı. Dikkat edelim. Kur'an'la birlikte, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgisiyle birlikte öfkelenmeyelim, öfkeden uzak duralım. Muhabbetle kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.